Evet arkadaşlar, o tarafta çöp kamyonu var. Bu tarafta biri motorunu açık bırakmış. Tar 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 ses yapıyor. Bir de çok kötü koku çıkarıyor. İşte size Ankara hep gürültülü bir yer. Neyse. Hızlıca bir Almanca videosu yapalım arkadaşlar. Öncekine benzer, belki biraz daha uzun. Üç tane W'dan bahsediyorum. Bu bildiğiniz World Wide World Web Adres gibi. Yani World Wide Web. W W W. Onlardan birisi Sophie's Welt, öbürü Die Welt, öbürü de Wikipedia arkadaşlar. Bunları kullanarak yani doğrudan internetten Almanca öğrenebilirsiniz. Fazlasıyla yeterli. Yani ben bugün tüm gün okudum mesela Die Welt gazetesini. İşte Sardinya adasından tutun da Venedik'e kadar her yer var yani konu olarak. Çok güzel yani içerik. Artık günlük okuyorum yani. Ondan sonra bu Sophie'nin Dünyası neden iyi bir kitap onu açıklayayım size. Almanca için ideal. Çünkü Almanca deyince aklımıza bilim, sanat ve felsefe gelir. Bilim ve sanatta biraz daha basit bir dil kullanıldığı için felsefede biraz daha derinlemesine dil öğrenmeniz gerekebilir. Ve bu tüm felsefi konulara bölüm bölüm size tanıttığı için, yani konuları size tanıttığı için, yani işte Aristotel, Aristoteles'ten tutun da Immanuel Kant'a herkesi tek tek tanıttığı için, felsefi terimler yerleşeceği için bu harika bir kitap Almanca öğrenenler için. Çünkü gerçekten Almanca öğrenmenin arka planında bir nolu sebep genelde felsefe öğrenmek çoğu insan için. Ya zaten siz basit primitif bir Almanca öğrenecekseniz o çok daha yani e, kolay bir şey. Zaten öğrenmişsinizdir bu aşamada ama Almancayı sonuna kadar öğrenmek istiyorsanız bu Sophie'nin Dünyası oldukça güzel bir kitap arkadaşlar ve o konudan işleyerek gidiyoruz. İşte Die Welt'te gündem var. Dünya gündemini sürekli okuyorsunuz. İşte Wikipedia'da da aradığınız hemen her konu var. Özellikle yani yerlerle ilgili, kültürlerle ilgili, yani gezginler için çok iyi bir sayfa Wikipedia. İşte maalesef çöp kamyonu bu sefer de buraya geldi. Videoyu erken bitirmemiz gerekebilir arkadaşlar. Almanca öğrenmenin en yeni yöntemleri videosunu burada çöp kamyondan dolayı bitiriyoruz. İyi günler, have a nice day, bye.